Arkadaşıma aynı şeyi almıştık sizden. Arkadaşımınkinin içine hamail şerif ekerken kaşığın böyle parça parça olduğunu.
Ya. Bir dakika.
Böyle ama nasıl hocam, elimde kum gibi oldu.
Bir dakika. Biz bu kaşıklar toprakta çürür mü falan filan diyorlardı. Sonra
Ben yaptım hocam, ben yaptım. Yani ben ektim.
evet.
Hatta daha sonra da gene bana rica etti arkadaşım.
Sağlamdı yani kaşık, sağlam.
Lütfen sağlam da hocam, sapasağlam.
Ve o kaşıklar böyle ince zar gibi falan değil. Baya baya yani.
Değil hocam, kalın, mümkün değil onun şekilde olması ama işte Allah'ın hikmeti.
Ya. Mesela 3 sene olsa falan belki ama yani değil mi? Ekileni ne olmuş?
Değil hocam, değil hocam, aynı yılın içerisinde.
Ya. Ya.
Kaşıklarını yeniletsin mi?
Derhal, derhal.
Ha, bir
Paratoner çekiyor işte.
anladım.
Mesela yıldırım düşüyor, en yüksek binanın üstündeki yıldırım çekere düşüyor, oradan toprağa karışıyor. Olmasa bütün bina yanacak.
Hmm. O zaman bilgi vereyim de.
Hamaillerin patlamasının, efendime söyleyeyim, kaşık o hale gelmiş, bak çekiyor işte.
Evet hocam, evet.